Kasanızın master şifresini resetlemek için kullanıcı şifresi veya el terminali kullanarak açık konuma getirin. Bu işlemi kesinlikle mekanik anahtar ile yapmayın. Aksi takdirde ürününüz E-bar hatası alır, kullanılmaz hale gelirse garanti dışı kalabilir. Panelin arkasında bulunan dört adet vidayı anahtar yardımıyla kasaya zarar vermeden sökün. Ardından kilit mekanizmasını kablolara zarar vermeden çıkartın. Pil kapağını çıkartın. Bir adet pili sökün. Panel üzerinden herhangi bir tuşa basarak akımı boşaltın. Reset tuşuna basılı tutun. Reset tuşuna basılı tutarken çıkarttığınız pili takın. Sesi duyduktan sonra parmağınızı çekin. Ekranda reset yazar ve kasanız fabrika ayarına dönmüş olur. Bu işlemi yaparken devreye zarar verilmesi durumunda ürününüz garanti dışı kalabilir. Bu yüzden master şifrenizi unutmayınız.